Merhabalar. Konuya girmek için bir cümle kullanacağım şimdi. Bunu açarak konuya gireceğim. Kendi toprağının, kendi insanının değerini bilmeyen başkasına değer katamaz. Başka ülkenin insanına da değer katamaz, başka ülkeye de değer katamaz. Dolayısıyla ilk önce bir kendin değerini bileceksin. Hani Platon demiş, bizde Mevlana dememiş, pardon. Hacı Bayram Veli demiş, Yunus Emre demiş. Ne demiş? Kendini bil. Biz bir ilk önce kendimizi bilmemiz lazım. Buradan hemen konuya giriyorum. Panislamizm ve pantürkizm sevdalıları var bizde. Pantürkizm, rah, rah. Pantürkizm Türk birliği demek. Türk birliği ya da bütün Türkler bir olalım. Söylenmesi çok hoş bir laf değil mi? Yani insana hemen böyle içinde bir şeyler, kıvılcımlar attırıyor. Ama bizde bir laf daha var. Yani yattığın ahır sekizi çağırdın İstanbul türküsü derler. Ya da aç tavuk rüyasında kendini dar ambarında zannedermiş. Nasıl kuracağız Türk Birliği'ni? Kazakistan'ı, Türkmenistan'ı, Özbekistan'ı ya da Türk Cumhuriyetlerini, doğudaki, batıda yok zaten. Batıdaki Türk Cumhuriyetlerini bir araya getireceğiz. Büyük Türk Birliği'ni kuracağız. Şimdi başka bir cümle kullanacağım da ağır gidecek. Alparslan bile kuramamış be Türk Birliği'ni. Kurmuş mu? O zaman diyelim ki kılıç zoruyla kurmuş. Kaç sene kalmış Türk Birliği? Kaç sene kalmış? Alparslan'ın altmış ikiden yüz yılına ya da doksan ikiye varmaya otuz sene. doksan ikide Alparslan öldükten sonra Türk Birliği yavaş yavaş çatırdamaya başlamış. Demek ki olmuyor. Bundan bin sene önce Alparslan'ın kuramadığı Türk Birliği'ni Büyük Selçuklu diyoruz ya, ömrü bir insan ömrü kadar Büyük Selçuklu'nun. Daha sonra Osmanlı da kuramamış bunu. Ben Anadolu Selçuklu Devleti'ni hiç saymıyorum zaten. Öyle aradan çıkma bilmem ne portlayıp gelmiş yetmiş seksen lira senelik bir devleti Türk devleti de saymıyorum ben. Yani Süleyman Şah kurmuş, Allah rahmet eylesin, ama bizim istediğimiz gibi bir Türk devleti değil. Ya da bizim kafamızdaki hayal ettiğimiz gibi bir Türk devleti değil. Türk düşmanı. Padişahından tut da başkatibine, vezirine kadar Türk düşmanı bir Anadolu Selçuklu Devleti. Neyse, o tarihin başka yüzü. Biz e, bu taraf yüzüyle, bu cümleye de alınan varsa o zamanki Anadolu Selçuklu tarihçisi ya da başkatibi ya da baş bilicisi e, İbn Bibi'nin hatıralarını okusunlar. İbn Bibi'nin Selçuknamesi var meşhur, onu okuyun. Bakalım İbn Bibi ve o zamanki devlet Türk dostu mu, Türk düşmanı mı? Ondan sonra aklınız başınıza gelir ya da bana onaylar ya da beni onaylar ya da reddedersiniz. Gerçi çok şeyim değil. Yani beni onaylasanız da <laughs> reddetseniz de e, ben okudum biliyorum çünkü. Sizin, ben ters cevap vereceklere söylüyorum. Sizin ayrıyeten onayınıza da ihtiyacım yok. Türk Birliği günümüzde hiç olmaz. Osmanlı da kuramamış zaten Türk Birliği'ni. Osmanlı gidememiş Orta Asya'ya kadar. Horasan'a kadar gitmiş, gidememiş. Bağdat'a kadar gitmiş, daha sonrasına gidememiş. İran'a hiç müdahale edememiş. İran'dan öbür tarafa da geçememiş zaten. Avrupa'ya doğru ilerlemiş. Orada da Türk yok. Orduyla beraber giden bazı Türkler göçmen olarak gelmişler oraya. Hatta ben onların e, orduyla beraber gittiklerinde inanmıyorum. Çünkü o zamanlar Hazar'ın üstünden ya da altından geçerek Avrupa'ya giden Oğuz boyları vardır. Bunlar yetmişler, altı, şey yedi yüzlerdeki Arap akınlarıyla o tarafa geçmişler. Ve Osmanlı gelince de bazısı tabiyetlerine bağlı kalarak orada kalmışlar. Ama bugün orada da hiç böyle köklü Türkçe konuşan, köklü Osmanlı kültürüne sahip, Osmanlı kültürü diye de bir şey yok zaten. O cümleyi de yanlış kullandım. Türk kültürüne sahip bir devlet de yok. <clears throat> Biz kendi kendimize eser gürleriz Türk Birliği falan filan diye. Türk Birliği'ni bugün olmayacağını biz anlayamıyoruz. Şurada hemen çenemizin altında bir Kuzey Kıbrıs Türk, Türk Cumhuriyeti var. Geçen bir daha söyledim ben. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti senin Türk Birliği'nden kaç tane devlet tanıdı? Hani Türk Birliği diyoruz ya, bunlar kankamız, Türkiye Cumhuriyeti'nin kardeşleri bunlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni senin kardeşlerin niye tanımadı? Niye tanımadı? Herhangi birisine ya biz kankayız, biz kardeşiz deyip şunu bir tanıyın da devlet olsun. Bizden başka dev, tanıyan yok. Biz şey gibi sanki işgal edilmiş bir toprak parçası gibi duruyor kolumuzun altında. Niye diyemediniz? Türk Birliği sevdalıları deseydiniz olmaz mıydı?
Rusya'nın herhalde e, on sene önce mi ne, o zaman Davutoğlu başbakandı. Bilmiyorum kaç sene olduğunu. Bir helikoptere mi uçağa düştü bir. Güya sınırlarımıza girmiş, uçağa düşürüldü. Sonra bin pişman olduk düşürdüğümüze. Dedik ya ilk baştan ben düşürdüm, sen düşürdün. Talimatı ben verdim, sen verdin tartışması vardı. Herkes oradan pay almaya kalkıyordu. Daha sonra Rusya biraz tabiri caizse bize onun cezasını kesince bu sefer kim düşürdü lan? Bu uçağı kim düşürdü lan? Tartışmasına başladı. Git o Türk Cumhuriyetleriyle herhangi birisiyle, adı Türkmenistan, Kazakistan ya da Tacikistan ya da başka bir şey olsun. Ya da Özbekistan olsun. Git bir tanesiyle bir ticari bağlantı kur. Bir duygusal bir bağ gir. Ya da başka bir manevi bağ gir bakalım ne oluyor. Rusya ne diyor sana? Rusya ikinize de hem Türkiye'ye hem oraya haddini bil diyor mu demiyor mu? Galiba on beş yirmi sene önce Kazakistan'da bir ihtilal oldu. Tarihlerini tam hatırlayamıyorum. Onun için biraz tarih konusunda afaki konuşuyorum. Ne oldu? İhtilal sonucunda Rus tankları geldi. İstedikleri adamı oraya koydular. Bundan sonra böyle yönetilecek dediler. Çektiler gittiler. Niye müdahale edemedin Kazakistan'a? Türk Birliği sevdalısı arkadaş. Ya ne kadar seviyoruz böyle. Kaftanın arkasındaki anka kuşundan medet umuyoruz. O bir hikaye. O bir mitolojik kuş. Bu tür şeylerde mitolojiyle gerçeği birbirine karıştırmayın. Mitoloji ayrı, gerçek ayrı. Sen bugün içerideki Türklere sahip olamıyorsun be. İçerideki Türklerin kıymetini bilsen, onlara değer versen, bu ülkenin sınırlarına sahip olsan o bile yeter sana. Bak sınırlar ne hale geldi. Kevgirle su taşır duruma geldik sınırlarda. Koyduğumuz su daha koymadan aşağı iniyor. Sınırlar da öyle. Gelen geçiyor, gelen geçiyor. Sınırlarda artık nöbet yeri bile yok. Kalkmış hepsi. Sınırdan kim geldi? Bir de karşılıyoruz davuluna zurnaya. Hoş geldin Volkan kardeşim Volkan. Neymiş? Kimisine diyoruz bu bizim e, din kardeşimiz. Kimisine diyoruz bu bizim ırk kardeşimiz. Bu bizim Türk kardeşimiz, kankamız. Olmaz. Türk kardeşliği olmaz. Çünkü bu kadar evrenselleşmiş, bu kadar kutuplaşmış bir dünyada senin artık şeyin bile nedir o Türk kardeşliğini büyük hegeman hayaller kurmana müsaade etmezler. Onlar mitolojinin, tarihin derinliklerinde kaldı. Gelelim panislamizme.
Panislamizm İslam Birliği demek kısacası. Ya da İslam Birliği'ni savunmak demek. Peki bugün panislamizm olur mu? Olur diyenler ya güldürmeyin adam Allah aşkına. Kimden? Mesela e, Birleşik Arap Emirlikleri Bin Salman'la biz İslam Birliği kurabiliriz. Ya da Küveytlilerle İslam Birliği kurabiliriz. Iraklarla kurabiliriz. İranlarla kurabiliriz. Onlar da Müslüman. Libyalılarla kurabiliriz. Suriyelilerle İslam Birliği'ni kurduk. Orada bir itilaf yok. Burada bir behis yok. Beis yok. Bak İslam Birliği'ni Suriyelilerle kurduk işte. Diğerleriyle de mi aynı İslam Birliği'ni kuralım? Mısırlarla mesela. Ya da Nijeryalılarla ya da Sudanlarla İslam Birliği kuralım. Olur mu? Olmaz. Olur. Niye olmasın yani? Ya senin İslam Birliği konusunda bile senin düşüncen farklı, onun düşüncesi farklı, Habeşistan'ın düşüncesi farklı, Hindistan'ın düşüncesi farklı. İlk önce bir İslam'ın şartlarında bir anlaşın da sonra birliğe gidin. Sonra birliğe gidin. Hep söyler, herkes de söyler, hep ben de söylerim. on tane bir her devletten bilim adamı çıkarın. Yani dini bilgileri yüksek birisini. Onları bir anlaştırın İslam Birliği konusunda. on kişi bir anlaşsın. Daha sonra İslam Birliği'ni kurarsınız. Panislamizm, pantürkizm bir daha söylerim, mitolojik bir hikayedir. Gerçek olmayan varsayımlarla hareket etmeyin. Mit, mit dediğim bir istihbarat teşkilatı değil. Mitolojinin kısaltılmışıdır, onu da söyleyeyim de. Mitolojik hikayeler mitolojide kaldı. Bugünün gerçeğiyle bağdaşmaz onlar. Zaten o gün de belki gerçek değildi. Adı üzerinde mitoloji. Zeus o gün var mıydı, yok muydu, neydi? Kim inanıyordu, kim inanmıyordu belli değil. Ama bugün mitolojik bir hikaye olarak kaldı. Hatıralarda. Kibele var mıydı, yok muydu, mit miydi, değil miydi, gerçek miydi? Var, yok, yoktu zaten. Mitoloji. İslam Birliği de mitolojidir. Türk Birliği de öyle. Mitolojidir bunlar. Onun için eğer sen faydalı olmak istiyorsan, eğer Türklerin değerini bilmek istiyorsan önce kendi vatandaşına bir saygılı ol. Kendi vatandaşının değerini bil. Eğer İslam Birliği kurmak istiyorsan içeride bir birliği oluştur. Vatandaşı ikiye bölme. Karpuz gibi ikiye ayırdın. Geçen bana kendi öz yeğenlerimden birisi mesaj atıyor. Dayı sen Müslüman değilsin galiba. Bu nasıl laf ya? Bu nasıl laf? O çocuğa kim söylüyor bunu acaba? Müslümanlığın onun elinde ya da öbürünün elinde bir ölçüsü mü var? Bir terazisi mi var?
Bir terazin var. Sen Müslümansın ya da sen değilsin. Nereden bildin? E ben ölçtüm zaten. Müslümanlık bir altmış iken sen bir seksen geliyorsun. bir seksen beş geliyor. Dolayısıyla bir seksen beş boyundaki bizim Müslüman ölçülerimize uygun değil. <laughs> Ya da kiloyla mı ölçülüyor? Ya da neyle ölçülüyor Müslümanlığın ölçüsü? Türklüğün ölçüsü neyle ölçülüyor? O da mı metreyle ya da gramına ya da başka bir ölçü, ısı derecesinden mi ölçülüyor? Bazısı kafa çapıyla ölçülüyor. Vay gerizekalı vay. iki bin yirmi dört yirmi beş yılında dünya ne tarafa gidiyor? Sen daha hala neyi savunuyorsun? Onun için bu tür safsatalardan bir vazgeçelim. Lütfen kendi, eğer biraz aklın, biraz enerjin varsa ülken için kullan. Bak ayak, ayak, toprak ayaklarımızın altından kayıyor. Haberimiz yok. Toprak Anadolu ayaklarımızın altından kayıyor. Çok yakında bırak Türk birliğini, İslam birliğini, sen Türkiye'nin birliği için savaşacaksın belki. Türkiye'yi bir arada tutsaydık diyeceksin. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.